Evet sevgili öğrenciler, tekrar merhabalar. Bugünkü sorumuz İngiltere'den. İngiltere'de Senior Mathematical Challenge dedikleri e, sınavda, e, lise öğrencilerine, öğrencilerine verilen e, bir sınavda sorulmuş olan bir geometri sorusu gördüğünüz gibi. Diyorlar ki <clears throat> bir tane çember var. Bu çemberin yarıçapı birmiş. Bu çemberin içerisine bir tane kare çizilmiş. Karenin içerisine de bir tane ikizkenar üçgen çizilmiş. Sordukları soru bu ikizkenar üçgenin alanının bu karalanmış bölgeye alanı oranı nedir diye sorulmuş. Sordukları soru bu. Evet, isterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz. Soru üzerinde çalışmak isterseniz. Yoksa hemen başlayalım. Şimdi burada tek görülmesi gereken şey tabii ki bu karenin diagonalı, yani şöyle bir diagonal çizdiğinizi düşünün, çizebildiğiniz kadarıyla. Bu karenin diagonalı çemberin çapına eşit. Dolayısıyla ilk önce çemberin alanı nedir? Burada pi r kareden pi çıkar. Şimdi şu karenin uzunluğuna, bir kenarın uzunluğuna x derseniz tabii ki x kare artı x kare Pisagor teoreminden ikinin karesi dörde eşittir. İse tabii ki iki x kare eşittir dört, x kare eşittir iki ise x eşittir karekök iki çıkar. Dolayısıyla karenin alanı tabii ki x kare o da eşittir ikidir. Ondan sonra tabii ki şu ikizkenar üçgeninin alanını da bulabiliriz. Çünkü ikizkenar üçgeninin yüksekliği x'tir, taban da x'tir. Dolayısıyla ile üçgenin alanı x çarpı x bölü ikiden x kare bölü iki, buradan da tabii ki bir çıkar. Dolayısıyla bize sordukları şey bu üçgenin alanının karalanmış bölgeye oranı bir, bire pi eksi ikiye eşittir. Çünkü çemberin alanından karenin alanını çıkartırsanız karalanmış bölgenin alanını bulursunuz. Dolayısıyla doğru cevap burada bire pi eksi iki. Yani D şıkkı. Evet, bugünlük de bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.